Zümrüt Anka'nın hikayesini bilirsiniz elbette. Tüm kuşların efendisi olarak bilinen anka kuşu küllerinden doğar. Aslında her kadın biraz anka kuşudur. Filiz Özgün de o kadınlardan biri. Hayalleri bir yangınla kül olsa da hayallerini ve kendini küllerinden yeniden doğurdu.
Filiz Özgün ev hanımıydı. Ekonomik durumu çok iyi değildi. Aklında hep küçük bir lokanta açmak vardı. Tüm birikimini harcadı ve hayalindeki işlerine kavuştu. Ancak dokuz gün sonra yangın çıktı. O hayali kül oldu.
Bir yazar abimiz ev mutfağı yap dedi. Amatörce yaparken fırının e, tüpü dedenterden çıktı. Bir de çok erken saatlerde olduğu için benim bu işe büyük aşkım var. Saat beşte geldim, altıda hiç kimse yoktu, kurtaramadılar. Tüpten dolayı çıktı, fırından. Yani amatörce başladığım için her şey amatörlükten oldu.
Peki o alevler yükseldiğinde ne hissettin?
Alevler yükseldi. Ben e, caddenin öbür tarafında e, hiçbir şey yapamadım. Ellerimi dizime vurdum. Ben sadece hayallerim yandı. Kavanozlarım, reçellerim, turşularım yandı. Ama bunun sonunda tabii e, biz bir günde e, iki kız kardeş yüz milyar zarara girdik.
Kız kardeşiyle iş hayatına atılan Filiz Özgün çaresizdi. Çünkü iş yerini yeni açtıkları için henüz sigorta yaptırmamışlardı.
Buranın sahibi de beni çok seviyordu. Al senin olsun dedik. Açtık biz, çok güzeldi. Her şey çok güzeldi. Dokuzuncu gün kül olduk. Ondan sonra kapatmam gerektiğini düşündüm ben. Eve gittim ağlayarak. Çok çalıştık ya. Ee, aslında yüz tane kadından bir tanesi bile açmazdı tekrar. Yani bitmişti, her şey bitti. Başladığın gün bitti. Dokuzuncu gün bitti.
Kardeşi vazgeçti ama o inat etti. Bir yerlerden para bulacak, çalışacak ve o lokantayı yeniden açacaklardı.
Kardeşim de destek oldu bana. Ona çok ağladım, yalvardım. Dedim tek başıma yapamayacağım çünkü yanımda yardımcı yok, ahçı yok, hiç kimse yok. Gerçekten dişimizle tırnağımızla kendimiz yaptık. İnanın yani baştan böyle kurduk, hepsi kül oldu. Tekrar aynısını faaliyete geçirdik.
Kilyos'ta yaşadıkları köyden ilk destek geldi. Ardından Sarıyer Belediyesi mikro kredi verdi. Filiz Özgün ev yemekleri lokantasına yeniden kavuştu. Kül olan hayallerini inatla, bıkmadan çalışarak hayata geçiren Filiz Özgün kadınlara vazgeçmeyin diyor.
Ben çok inatçıyım, hırslıyım. Kadınların ayakta durması çok hoşuma gidiyor benim. Başarmak güzel. Yılmasınlar. Yani ben bunu yapamam, ben bilemiyorum, ben beceremiyorum. Yok, yılmasınlar. E, ayakta dursunlar.
Şimdi bizde bir deyiş var. Şöyle bir şeyler yapmak